Bugün yanımızda şehrin bilinen iş adamlarından Emre Kabancı var. Kendileri emlak sektörüne bir atılım gerçekleştirdi ve konu hakkında bizlerle konuşacak. Merhabalar Emre Bey.
Merhabalar, merhabalar Barış.
Efendim, nedir acaba projeniz? Bizi ne bekliyor acaba?
Şimdi projemiz emlak sektörünü ve özellikle iç mimari anlamında gerekli yapılması gereken atılımları presentable bir şekilde bir üst kademeye çıkarmak, insanlara arzuladığı, hayal ettiği evleri sunmak. En büyük amacımız budur her şeyden önce. Şimdi şu şekilde Barış'cığım, e, bizim çalışanlara ihtiyacımız var. Yalnızca emlak sektöründe değil, Kabancı Holding olarak birkaç çalışana ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi emlak sektöründe çalışacak arkadaşlar arıyoruz. Bizler için emlakçılık yapacaklar. Evlerin satışından sorumlu olacaklar. Bir ya da iki adet dış mimar arkadaş arıyoruz. E, dış mimar arkadaşlarımız iç de olur. Onu da ekleyelim. Ve iç mimar arkadaşlarımız evin mimari temellerini ayarlayacaklar. Boyutları, kolonlar kaldırır mı, depreme dayanıklı mı, iç tasarımları, ne yapılır ne yapılmaz, bunlarla ilgili tabii bir eğitimden geçecekler. Bunlarla ilgili çalışacaklar. Bir adet şoför arıyoruz veya iki adet. Bu arkadaşlar şoförlük yapacaklar. Onlara hususi araba tahsis edilecek kendilerinin günlük kullanımı için. Onun dışında benim burada iş yerlerine gidişim gelişime e, yardımcı olacaklar. Tercihen helikopter kullanmayı bilen. Şart değil ama olması büyük bir artı olur. Bir ya da iki adet de sekreter e, arıyoruz. Bu arkadaşlarımız bizler için günümüzün planını yapacaklar. Bu işlerin takibini yapacaklar, toplantıları organize edecekler ve ben burada değilken genel olarak mekanların kontrolü, etkinliklerin takibi, denetimi, bunlarla ilgilenecekler.
Bana çok hızlı bir verebileceğiniz.
Yani bayağı benim e, bu şehirde yürüttüğüm işlerin çoğunun takibini yapacaklar.
Sen dedim ben bilmiyorum.
Yani toplam yedi sekiz kişilik bir istihdam durumu söz konusu. Şimdi çalışma şartları mesleğin ağırlığına göre değişecek. Yani bir şoför arkadaşın çalışma şartları çok ağır olmayacak. Çünkü zaten günün çoğunluğunu e, ben burada geçirmiyorum. İşlerimle, ofisimde uğraşarak geçiriyorum. E, burada olduğum o kısa zamanlarda da e, ulaşım konusunda yardımcı olacak. Müşterilerimizi bir yerden alıp bir yere götürecek ya da beni bir yerden alıp bir yere götürecek. Ben genelde şahsi arabamı sürdüğüm için çoğunlukla müşterilerle ilgilenecek. Onun dışında e, emlakçı arkadaşların e, iş yoğunluğu yüksek olacak ama ona göre gelirleri Primleri de çok yüksek olacak. Sekreter arkadaşların da aynı şekilde e, primleri yüksek olacak. Bu arkadaşlar bir şirket çalışanı olacaklar. Yani bu arkadaşların kendilerinin bir kafede ya da e, bir mekanikte çalışma şansları bulunmuyor. Fakat kendilerine ait tabii ki yatırımlar yapabilirler. A T M gibi, benzinlik gibi e, ya da gidip yevmiyeli olarak bizim iş yerlerimizde, inşaatta, işte efendime söyleyeyim, Hasat'ta bir yerde çalışabilirler. Sicilsiz olması bizim için tercihen ama sicilli olması da çok büyük bir problem değil işlerini aksatmadığı sürece. Yani dolgun maaş, üstün hizmet. Bizim sloganımız budur. Bir tek kaidemiz var, konuşmasını bilen, diyalog kurmasını bilen insanlara çok ihtiyacımız var. Çünkü özellikle şoförlük kısmında çok buna gerek olmasa da sekreterlik ve emlak tarafında birebir müşteriyle karşı karşıya olacakları için buna ihtiyacımız yüksek olacak. O yüzden kendi konuşmasına, konuşma becerisine hakim. Filoloji ama dil kısmı yeterli bizim için.
Emre Bey bu iş görüşmeleri için Sarı Sayfalar uygulamasında ilan aratacağını belirtti. Başvurmak isteyen kişiler ilanları takip ederek Emre Bey ile görüşme sağlayabilir. Bunun yanında şehrimizin yeni işletmelerinden olan Hok Kafe'nin işletmeye açık olduğunu da hatırlatmak isteriz. İlgilenenlere duyurulur. Ayrıca Business bünyesinde çalışmak isterseniz kapımız sizlere açık.